Da gelmişsin.
Evet, teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Bak normalde ben magazincilerin magazini takip ediyorum. Görüyorsun değil mi?
Yok, misafirimizdi, kız arkadaşımız değildi ama
Patlattın abi. <laughs>
Ee, ya bu nasıl bir yalan?
kendisi de sizi çok seviyor, hayranınızdı. Bir üniversite öğrencisiydi kendisi de.
Tamam.
E, Sizi görmek çok istedi.
Neyse. Ayrıntı vermeyeyim. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin hayranınız olduğu için tabii ki de.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün de yakın dostunuza uğradınız efendim.
Aynen öyle. Görmek çok istedi.
Ee, yeni yıl partisi, neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle?
Evet. Vallahi zaten biraz önce geldim. Bir hayırlı, hayırlı uğurlu olsuna geldik. Ee, dergicilik şu an bayağı çok zor durumda. Yani hani dergi olarak var olmaya devam etmek, yani çalışmak çok zor. Kafa Dergisi bunu başarıyor. Umuyorum da uzun yıllar olur. Sadece Kafa Dergisi'nin değil, bütün dergilerin. Çünkü e, bu ülkenin e, ihtiyacı var. E, hem okumaya hem dergilerin çoğalmasına, her görüşten e, dergilerin çoğalmasına. O yüzden öyle bir hayırlı uğurlu olsun demeye geldik, uğradık. Zaten çekimden çıkıp geldim. Şimdi tekrar gidiyorum.
Çekimler demişken efendim, yılbaşına özel bir çekim miydi?
Yok, biz zaten yılbaşı reytingi aldığımız için normal zamanda da <laughs> hani yılbaşına özel bir ekstrem özel bir şey yapmıyoruz. Bir de zaten gerçekten her bölümümüze çok özeniyoruz. Ya bizim hani hiç şöyle bir bölümümüz olmadı. Bu hafta idare eder ya dediğimiz bir bölüm olmadı. Gerçekten hani hiç içimize en ufak sinmeyen bir şaka atıyoruz. Ee, her bölüm, yani bir bölüm de çöpe atıyoruz. Öyle söyleyeyim. O kadar seçiciyiz yani. Normalde bizim attıklarımızla üç sezon daha program yapılırdı yani. Ee, dolayısıyla bu kadar özenliyiz zaten. Yıla özel bir ekstradan özen göstermeye gerek yok. Şey gibi yani, sevgilisini çok seven bir adamın hani her gün onun için sevgililer günü olması gibi düşün.
O seste olsaydınız peki şarkı söyleme performansı?
Yok. Biz, ben o sese ilk e, Exxen'e transfer olduğumda gelmiştim. Onda şarkı söylememiştim sağ olsunlar.
Evet, stand-up yapmıştınız.
Evet, sen yani öyle kendimizi tanıtmıştık. Ee, güzel de renk katmıştık. Bayağı da iyi reyting almıştı o zaman. Ee, dolayısıyla ben zaten orada görevimi yapmıştım. Ee, bu sene de yine renklidir diye düşünüyorum. Ama ben e, orada olmayacağım. Arkadaşlarım olacak. İyi akşamlar.
Efendim hemen yeni...
Gördüğünüz gibi magazin figürleri oradan el salladılar bana bak. Evet.
Evet, Oğulcan Bey'e de çok selamlar veriyorum buradan.
Evet.
Evet, hemen yeni filmi de soralım efendim.
Filmi, evet aynen öyle.
Ee, yeni çalışmalarda başlamışsınız hatta. Ee, son durumlar nedir?
Şöyle bir dizi var şimdi dijitale.
Hı hı.
Ayrıntı vermeyeyim. Belli olur zaten, yakında paylaşırım sizle. Bir ona çalışıyoruz. Bir yandan yeni televizyon formatı var bir tane. Benim formatım. Ben sunmuyorum. Ama format, konsept benim. Ona çalışıyoruz. Bir yandan da konuşanlar çok zamanım alıyor. Bir de turneden geldim yeni zaten.
Hı hı.
Ee, Avrupa'da, evet Almanya'da beş oyun üst üste oynadık ve bayağı gişe rekoru kırıyor durumdayız.
Avrupa.
Dolayısıyla bunlar zaten bunları özenli yapmak, iyi yapmaya çalışmak çok zamanımı alıyor. Onunla ekstradan yeni film çalışmana başlayamadım. Yani bir süre filmle ilgili herhalde çalışmam. Ee, çünkü olduğum iyisi olsun istiyorsun, içine sinsin istiyorsun. İlk seyirci genelde kendimiz kabul ediyoruz, böyle çalışıyoruz.
Avrupa maci-
Sunucu kim efendim peki?
Sunucular da e, şey olsun, sürpriz olsun ama e, heyecan verici bir iş olduğunu söyleyebilirim.
macerasını da soralım aslında.
Abi e, içerik bütündür. Bu sunucusuyla, e, içeriğin kendisiyle e, bir aradadır. Birbirinden ayrı düşünülemez. Ben bir arada heyecan verici bir iş olduğunu düşünüyorum. Bakalım yakında duyururuz.
Hemen turneyi de konuşalım efendim. beş oyun üst üste aslında baktığımız zaman zor da bir şey.
Nasıl e, hazırlanabildiniz ya da sizin için zor oldu mu beş gün üst üste?
Vallahi çok zor olmadı. Benim mesleğim bu. Yani herkesin her hiç kolay işi yok arkadaşlar. Güzel olan her şey zordur. E, sizin mesleğiniz de kolay değil. Bütün bir sürü emekçi var kendi işini yapan. Biz de mizah emekçisiyiz. Bizim için çok zor değil. Yani çok çalışıyoruz evet. Olması gerektiği gibi. Ama zor mu? Değil. Yani şikayetçi olursam nankörlük etmiş olurum. Bu kadar ilgiye, bu kadar gişe rekoruna, e, seyircinin teveccühüne. Dolayısıyla e, şükran doluyum seyirciyle alakalı.
Biz geçtiğimiz gün de Büşra Hanım'la röportaj yaptık. Dedi ki kendisine, e, il- öncelikle filmden bahsettik, e, gişelerden konuştuk. Daha sonrasında dedi ki Büşra Hanım bir analiz yapmışlar. E, yakın dost, yakın arkadaş olanlar ilişki yaptıkları zaman, evlendikleri zaman boşanma oranları yüzde yirmi altılara kadar düşüyormuş. Sizin de çok yakın arkadaşınız var Hasan Can Kaya. Düşünür müsünüz böyle bir şey dedi.
Benim çok fazla yakın arkadaşım var. Hepsiyle aynı anda evleniyor olmam lazım ki. Yani dolayısıyla evlilik mümkün değil. Yani zaten başından fabrika ayarlarım hatalı benim. Çok fazla çok fazla yakın arkadaşım var. Hepsiyle aynı anda evlenemeyeceğim için.
Evet.
Ee, şey de değil. Ee, ne derler ona? Bu istatistikler en azından benim yola çıkabileceğim bir istatistikler değil. Büşra da çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Ee, umarım onun da işleri iyi olur. Bizde de iyi iş çıkardı. Yolu açık olur. Ee, ama tabii ki siz sormadan söyleyeyim. Öyle bir şey yok Büşra'yla. Hiçbir zamanda olmadı. Hiç o elektrikte olmadık. Yani biz bayağı aşırı normal arkadaşız yani.
A- aynısını söyledi biliyor musunuz? Aynı elektrikte olmadık dedi o konuda.
Evet yani hayır. Bak o şey değil. Arkadaş, bizim elektriğimiz arkadaş elektriği.
Ay arka, aynen o da aynısını söyledi.
Yani aynen. Yani hiç o işlerle ilgili hiç öyle bir şey gündemimiz olmadı. Gazetede okuduk biz de.
Hı hı.
Hani e, siz, sizin uydurmanız yani öyle bir durum var.
Kim yazdı
Daha sonra da arkadan
Sizin yaratıcı.
onu falan?
bir başka birilerinin fotoğrafları da çıktı.
Evet. Bir tane Kadıköy'de bir arkadaşım bana da çok benziyor bu arada.
<laughs> Evet.
Ama kız Büşra'ya benzemiyor. Öyle bir durum var.
İlk gördüğünüz zaman ne düşündünüz efendim o fotoğrafı özellikle?
Ya şöyle dedim herhalde şimdi çocuk gerçekten bana benziyor ama kız Büşra'ya benzemiyor. Dedim muhtemelen hani benimle ilgili bir haber çıkabilir dedim ama hani kızın Büşra'ya e, benzetmeye zorlayacağınızı düşünmemiştim. Çünkü arada bayağı fark var yani.
<laughs> Dağlar kadar fark var.
Sadece sarı saç ortak. Kız şeye daha çok benziyor. Game of Thrones'e Khaleesi'ye daha çok benziyor. Yani. Hani öyle bir durum.
Ejderhasıyla birlikte.
Aynen yani kızla kızla beraber giden çocuk da atla gitmediğine göre başka bir sarışın o muhtemelen. Çocuk da başka bir çocuk. Ben aynı anda gümüş suyunda çekimdeydim. Bir de şahit de vardı yani. Röportajdaydım evet. Sibel Arna'yla. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Evet e, tanıdım. Röportaj yapıyorum da Bahar Hanım. İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkürler.
Çok samimiydi.
Ee, benim ben mi?
Yazalım hemen falan.
Şey ama yanında beyefendi varken de yazman. Yani sen yaratıcılığın sınırlarını zorluyorsun. Üstelik adını hatırlayamadım.
Bugün, bugün özellikle.
Evet.
Ee, Hasan Can Bey, var mı sorumuz?
Teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Var mı fitne, fücur, yalan, iftira?
Çok sağ olun.
Ya şey soralım mı o zaman, madem şey yaptınız. beş T L'ye almış olduğunuz altın kelebeği mesela satar mıydınız?
Yok yani beş T L'ye kim almış altın kelebeği?
Sa- Satar, hayır, hayır, satar mıydınız siz?
Mabel Matiz satışa çıkarttı, onu sormaya çalıştı
Aynen. Aynen.
Onu bilmiyorum. O Mabel'in inisiyatifinde ödülü Mabel almış.
arkadaşımız.
Mabel öyle bir fiyat belirlemiş. Mabel'in kendi eminim kendince bir şey vardır, açıklaması vardır. E, Çelişkili bulduğu noktalar vardır. Ben üç sene üst üste aldım. Çok mutluyum. Seyirciye de yani oy birliğiyle verilen her ödülün başımın üstünde yeri var. O yüzden seyirci oyuyla verilen her ödülle ben çok mutlu oluyorum. Çok şükür üniversitelerden de, en saygın üniversitelerden de E, aldığımızda gitmeye çalışıyorum üniversite ödüllerine. Altın Kelebek'te de bu sene gidemedim. Turnedeydim, video ile yolladım. Bir de teknik ekibi yolladım. Toplu gidip aldılar. Ee, ama e, önem veriyorum seyirci oylu olduğu için. Mabel veya başka biri Altın Kelebek'e nasıl bakıyordur, benim gibi mi bakıyordur? O sorunun muhatabı onlar. Ben değilim. Ben mutluyum, seyirciye teşekkür ediyorum. Üç sene üstü verdikleri için de şükran doluyum. İnşallah bu ilgiye layık olmaya devam ederiz.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben çok
Çok
Çok sağ olun.
teşekkür ederim.
sağ olun.
Sevgiler, selamlar.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dondum amına koyayım bu arada.
<laughs>